Oyun başlıyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kafa top, hani top oyunu vardı ya, onun bıçak versiyonunu oynayacağız.
Öldüm ben. Ben öldüm.
Öldün mü? Ne çabuk.
Evet. Ölürsen hakkını helal et.
Sen mi ben mi? Aa, görmedim ki.
Ben.
İzleyiciyi çıkar ne ya? Ha, izlemeyi bırakıyoruz. Ayaz. Video çekiyorum. Arkadaşlar Ayaz'ın şeyi var. Garden of Banban videosu çekiyor o. İkinci bölümü çekti. Part 2 çekti. İkinci bölümün part 2'sini çekti. Onu izlemeyi unutmayın.
Elhamdülillah.
Değil mi Ayaz?
Hadi ama.
Evet.
Baba şimdi onu video çekiyorum. Ayaz, oyun başlıyor.
Tamam.
İki takımı seç. Hadi. Hadi hadi. İki takım olsun. Başlangıç takım oyunu. Ben maviyim, sen? Sen kırmızısın.
Evet.
Bunda ne yapacağız?
Bak sana. Bak.
Ah, basmayı yine unuttum ben. İzleyemiyorum ben bunu. Ha?
Sen oyna, ben hemen geliyorum.
Neyden geliyorsun?
Sen oyna, ben geliyorum hemen. Bir dakika bekle. Evet.
Yeri kıracağım birazdan Zeynep.
Aa, anne.
Dur oldu. Ah, ne?
Ayaz sen ölmüşsün. İki takımı seç. Ayaz.
Oldu.
Oyun başladı. Sen neredesin?
2 dakika bekler misin çocuğum? Evet.
Ah.
Bir güncelleme var galiba.
Ayaz'ın gelmesi hala gelmedi çocuk.
Ama oyundan çık benden girsene. Ben giremiyorum. Bana bir tur, bir tur, bir tur.
Bu turdan sonra o dediğim oyuna gireceğiz ama.
Ama
Ha?
yok söyleyeyim mi? O yüzden 2 dakika dedim.
Ne?
Ben söyleyeyim mi?
Ne?
Ben PlayStation'dan oynuyorum. 4.
4 mü 5 mi?
4. Rol. Rol ben.
Sizde hani PlayStation 5 vardı?
Hayır, evde PlayStation 5 var.
Burada PlayStation 4 mü?
Evet.
Peki oyun ne zaman başlayacak?
Eskiden 5 vardı.
Peki oyun ne zaman başlayacak?
Eskiden
Bunu sorabilir miyim?
bakayım. Daha kaç kişi var? 3 kişi. Adam, aa, 2 kişi kaldı. Eğer birisi ölürse o kazanacak. Ondan sonra biz başlayacağız. Anıl, bana bak.
İnşallah aynı Ha?
Bak. Ben 4 kere atlayabiliyorum. Bak şimdi bak. Bak, bak beni.
Kiki kazandı. Kiki hiye.
Hop hop. 1, 2, 3, 4.
2. Ben 2. İki takımı seç.
Burada.
İki takımı seç.
Tamam. Ah. Seçemedim. Ver yiyeyim. Anne, Anıl'la konuşuyorum ya.
Bir yandan
Anne çekil, göremiyorum.
Ayaz top galiba sana geliyor.
Oh.
Bir tane adamın adı Skibidi Tuvalet. <laughs> Oh my god.
Ya öldüm ya.
Niye öldün?
Annem şey yaptı o yüzden.
Aa, ben de öldüm senin sayende. Senin sayende değil de az önce ben de öldüm yanlışlıkla. Ya
Oyunu. Bu son tur olsun. Annemin yüzünden şey yapamadım, vuramadım.
Tamam.